Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzündeki yıldızların henüz sayılmadığı, rüzgarın en tatlı ninnileri fısıldadığı zamanlarda dünyanın en yeşil vadisinde adına Huzur Vadisi derlermiş. Bir minik kuzu yaşarmış. Bu minik kuzunun tüyleri pamuktan bile yumuşak, buluttan bile beyazmış. Geceleri üzerine vuran ay ışığı tüylerini gümüş gibi parlatırmış. Minik kuzu vadideki diğer bütün kuzulardan biraz daha meraklıymış. Ama onun merakı gürültülü değil, sessiz bir merakmış. Bir yaprağın dalından nasıl usulca süzüldüğünü, bir karıncanın nasıl sabırla yuvasına yiyecek taşıdığını veya akşam güneşinin dağların arkasında hangi renklere boyandığını izlemeyi severmiş. Annesi Bilge Kuzu ona her akşam yatmadan önce "Benim tatlı yün yumağım" dermiş. "Merak etmek güzeldir, dünyayı böyle öğrenirsin. Ama unutma, vadimizin sınırı şu derenin kenarındaki yaşlı, uykucu söğüt ağacıdır. O ağacın ötesindeki orman geceleri derinleşir. Ay ışığı orada yolunu kaybeder. Her zaman yuvana, benim sıcaklığıma yakın uyu." Minik kuzu, "Anladım anneciğim" diye mırıldanır. Başını annesinin yumuşacık göğsüne yaslarmış. Gözleri yavaşça kapanırken o uykucu söğüt ağacının arkasında ne olduğunu hep düşlermiş. Yine böyle tatlı bir bahar akşamıydı. Güneş dağlara yatağına gitmek için usulca çekilmiş, gökyüzünü pembe ve eflatun renklere boyamıştı. Hava ılık süt gibi mayıştırıcıydı. Minik kuzu çayırda oturmuş, gökyüzündeki ilk yıldızın parlamasını bekliyordu. Tam o sırada sanki bir yıldız kaymış da yeryüzüne inmiş gibi parlak beyaz bir tüy gökyüzünden yavaşça dans ederek süzülmüş. Tüy o kadar hafifmiş ki minik kuzunun tam burnunun ucuna konmuş. Minik kuzu tüyü koklamış. Tüy vanilya ve ay ışığı gibi kokuyormuş. Tüy küçük bir esintiyle tekrar havalanmış ve yavaşça yerde sekerek ilerlemeye başlamış. Minik kuzunun içinde uykulu bir merak uyanmış. Bu güzel tüy nereye gidiyor diye düşünmüş. Annesinin ve sürünün akşamın rehavetiyle hafifçe kestirmeye başladığını görmüş. Kimseyi uyandırmak istememiş. Sessiz, minicik toynaklarının üzerinde tüyün peşine takılmış. Tüy çayırın üzerinde bir o yana bir bu yana süzülmüş. Minik kuzu da arkasından hoplaya zıplaya değil, sanki bir rüyanın içinde yürür gibi usul usul onu takip etmiş.
Tüy, annesinin sakın geçme dediği o yaşlı uykucu söğüt ağacının yanından kıvrılmış. Minik kuzu bir an duraksamış. Ama tüy o kadar davetkar parlıyormuş ki sadece birazcık diye fısıldamış kendi kendine. Tüyün nereye konacağını görüp hemen döneceğim ve söğüt ağacını geçmiş. Birden kendini farklı bir yerde bulmuş. Burası devasa ağaçların gökyüzünü bir yorgan gibi örttüğü sessiz bir ormanmış. Çayırın aydınlığı gitmiş, yerine gümüşü bir loşluk gelmiş. Ay dede yaprakların arasından yola küçük ışık benekleri bırakıyormuş. O sihirli tüy minik kuzunun önünde son bir kez parlamış ve bir ağacın kökündeki yumuşak yosunların üzerine konup sönmüş. Minik kuzu etrafına bakmış. Her yer birbirine benziyormuş. "Anne," diye melemiş. Sesi ağaçların arasında kaybolmuş. Yönünü bulamamış. Korkmamış ama kendini biraz yalnız hissetmiş. Gözlerine uyku dolmaya başlamış. Sanırım, sanırım biraz yoruldum diye düşünmüş. Tam o yumuşak yosunların üzerine kıvrılıp yatacakken yüksek bir daldan yumuşak bir ses duymuş. Hu hu. Gecenin bu vaktinde yolunu mu kaybettin, küçük pamuk şekeri? Minik kuzu başını kaldırmış. Bir dalda gözleri dolunay gibi bilgece parlayan büyük bir baykuş oturuyormuş. Ben, demiş minik kuzu esneyerek, beyaz bir tüyü takip ettim. Ama şimdi uykum geldi ve yuvamın yolunu bulamıyorum. Bilge baykuş kanatlarını yavaşça germiş. Ah meraklı minik, demiş şefkatle. Bazen en güzel rüyalar kaybolduğumuzu sandığımız anlarda başlar. Ama her küçük kuzunun yeri annesinin yanıdır. Uyuyak için yuvadan daha güvenli yer yoktur. Ama yolu bilmiyorum, demiş minik kuzu, gözleri kapanmak üzereyken. Gözlerini kapat ve dinle, demiş bilge baykuş. Duyuyor musun? Ormanın bir ninnisi vardır. Şu derenin sesini duyuyor musun? Şırıl, şırıl. Ona gümüş dere derler. O derenin şarkısı her zaman huzur vadisine geri döner. Sadece o sesi takip et. Sana yol gösterecek. Minik kuzu gözlerini açmış. Gerçekten de ay ışığı altında parlayan küçük bir derenin sesini duymuş. Sesi annesinin ona söylediği ninnilere benziyormuş. Ve bak, demiş bilge baykuş.
Yalnız değilsin. Minik kuzu baktığında etrafında onlarca küçük ışığın yanıp söndüğünü görmüş. Bunlar ateş böcekleriymiş. Sanki minik kuzunun yolunu aydınlatmak için küçük fenerlerini yakmışlar. Minik kuzu Bilge Baykuş'a teşekkür etmiş ve Gümüşdere'nin kenarında yürümeye başlamış. Şırıl şırıl suyun sesi bir kulağından, ağaçların hışır hışır hışırtısı diğer kulağından giriyormuş. Ateş böcekleri onun önünde uçuşarak yolu aydınlatıyormuş. Orman hiç de korkutucu değilmiş. Sanki herkes minik kuzuya iyi geceler diyormuş. Adımları gittikçe yavaşlamış, göz kapakları ağırlaşmış. Dereyi takip ettikçe tanıdık bir koku gelmiş burnuna. Taze çimen ve ılık süt kokusu. Ve işte uykucu söğüt ağacını görmüş. Ağacın hemen ötesinde, ay ışığıyla yıkanan çayırda annesi onu bekliyormuş. Minik kuzu son gücüyle koşmamış, yavaşça annesinin yanına yürümüş. Annesi Bilge Kuzu ona kızmamış. Sadece burnunu onun yumuşacık tüylerine sürtmüş. "Maceran nasıldı uykucu kuzum?" diye fısıldamış. Minik kuzu cevap verememiş. Sadece kocaman esnemiş. Annesinin sıcacık gövdesine kıvrılmış. Gümüşdere'nin ninnisi uzaktan hala duyuluyormuş. Ateş böcekleri çayırın üzerinde son danslarını yapıyormuş. Minik kuzu annesinin kalp atışlarının ritmiyle kendini güvende ve sıcacık hissederek gözlerini kapatmış. Ve o gece beyaz tüylerin ve bilge baykuşların olduğu, ay ışığından yollarda yürüdüğü en tatlı rüyayı görmüş. Gökten üç elma değil, üç yumuşacık tüy düşmüş. Biri bu masalı anlatanın, biri dinleyip uykusu gelenin, biri de meraklı ama güvende olan minik kuzunun tatlı rüyasını üstüne. İyi geceler. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, gökyüzündeki ay dedenin yeryüzüne en parlak gülümsemesini gönderdiği zamanlarda Göl Kızı adında iyi kalpli bir prenses yaşarmış. Bu prensesin en sevdiği şey, güneşin dağların arkasına saklanıp etrafı tatlı bir pembeliğe boyadığı akşam saatlerinde altın topuyla oynamakmış. Bir akşam yine günün yorgunluğunu atan kuşların cıvıltıları eşliğinde sarayın bahçesindeki küçük gölün kenarına gelmiş. Altın topunu yumuşacık çimenlerin üzerinde yuvarlıyor, havaya atıp nazikçe tutuyormuş. Ama tam o sırada top elinden kayıvermiş ve plop diye minicik bir ses çıkararak gölün sakin sularına gömülmüş. Göl kızı çok üzülmüş. Bu top ona annesinden hatıraymış. Gölün kenarına oturmuş, gözlerinden sessiz, inci gibi yaşlar süzülmeye başlamış.
"Benim güzel altın topum," diye fısıldamış. "Seni şimdi o serin sulardan nasıl alırım?" Tam o sırada sudan çok nazik bir ses duyulmuş. "Vırak vırak, güzel prensesim, neden güzel gözlerinizden yaşlar süzülüyor?" Göl kızı etrafına bakmış. Nilüfer yapraklarının arasında ona bakan iki küçük, parlak göz görmüş. Bu minik bir kurbağaymış. Kurbağa prensesin yanına doğru sakince yüzmüş. "Güzel prensesim, tatlı sesiniz neden bu kadar üzgün?" Göl kızı konuşan kurbağayı görünce önce biraz şaşırmış ama sonra yumuşak bir sesle cevap vermiş. "En sevdiğim altın topum gölün dibine düştü. Benim için o kadar değerli ki." Kurbağa gözlerini kırpıştırmış. "Ağlamayın prensesim. Ben sizin için o değerli topu getirebilirim. Ama karşılığında sizden küçücük bir dileğim olacak." Göl kızı merakla sormuş. Kurbağa, "Sizinle birlikte o sıcacık sarayınızda yaşamak, akşam yemeklerinizi sizinle yemek ve gece olunca yumuşacık yatağınızda uyumak istiyorum," demiş. Prenses topuna kavuşma düşüncesiyle o kadar mutlu olmuş ki hiç düşünmeden "Elbette," demiş. "Yeter ki topumu geri getir." Kurbağa sevinçle suya dalmış. Kısa bir süre sonra ağzında parlayan altın topla geri dönmüş ve topu nazikçe prensesin ayaklarının dibine bırakmış. Göl kızı topunu görünce sevinçle ellerini çırpmış. Topunu almış, ona sımsıkı sarılmış. Akşam serinliği de çökünce saraya doğru koşmaya başlamış. O kadar heyecanlıymış ki minik arkadaşına verdiği sözü o an için unutmuş. Kurbağa arkasından seslenmiş. "Vırak vırak, prensesim, beni bekleyin. Hani birlikte gidecektik?" Ama prenses onu duymamış. Sarayın kapısından içeri girmiş. Akşam olunca kral, kraliçe ve göl kızı yıldızların parladığı pencerenin önündeki yemek masasına oturmuşlar. Tam o sırada kapıdan yumuşak bir ses gelmiş. Tık, tık, tık. Hizmetli kapıyı açınca küçük bir kurbağanın eşikte durduğunu görmüş. Kurbağa prensesin davetlisi olduğunu söylemiş. Kral bilge bir adammış. Merakla kızına bakmış. Göl kızı o gün göl kenarında olanları verdiği sözü hatırlayıp mahcup bir şekilde anlatmış. Kral babası şefkatle gülümsemiş. "Kızım," demiş yumuşacık bir sesle. "Verdiğimiz sözler kalbimizde tuttuğumuz birer ışık gibidir. O ışığı söndürmemeliyiz. Minik dostumuzu içeri davet edelim." Küçük kurbağa zıplaya zıplaya içeri girmiş ve masanın yanına gelmiş. "İyi akşamlar," demiş. Prensesin tabağının yanına usulca oturmuş. Kral, kurbağa için de bir tabak istemiş. Ama kurbağa nazikçe, "Zahmet etmeyin, ben prensesin tabağındaki tatlı meyvelerden tadabilir miyim?" diye sormuş. Göl kızı biraz şaşırmış ama babasının sözünü hatırlayarak tabağını minik dostuyla paylaşmış. Yemek bitip de uyku vakti gelince kurbağa esnemiş. "Çok uykum geldi" demiş. "Prensesim, yumuşacık yastığınızda uyuyabilir miyim?" Göl kızı verdiği sözü tutması gerektiğini biliyormuş. Derin bir nefes almış ve kurbağayı avucuna almış. Onu odasındaki ipek yastığının üzerine nazikçe bırakmış. "İyi geceler" diye fısıldamış. Kendi de yanına uzanmış ve kısa sürede derin bir uykuya dalmış. Sabah kuşların cıvıltısıyla uyandığında kurbağa onu izliyormuş. "Prensesim" demiş. "Sözünüzü tuttunuz. Şimdi gitmeden önce sizden son bir dileğim var." Göl kızı uykulu gözlerle gülümsemiş. "Nedir?" diye sormuş. Kurbağa, "Bana bir arkadaşa verilebilecek tatlı bir sabah öpücüğü verir misiniz?" Prenses hiç tereddüt etmemiş. Bu minik kurbağanın aslında ne kadar nazik olduğunu fark etmiş. Eğilmiş ve kurbağanın yanağına minicik, yumuşacık bir öpücük kondurmuş. İşte tam o anda odayı güneş ışığından bile daha sıcak, yumuşacık bir ışık kaplamış. Prenses gözlerini açtığında kurbağanın yerinde yakışıklı bir prens duruyormuş. Göl kızı şaşkınlıkla "Siz kimsiniz? Minik dostuma ne oldu?" diye sormuş. Prens gülümsemiş. "Güzel prensesim, o minik dostunuz bendim. Kötü kalpli bir cadı beni kurbağaya çevirdi. Büyünün bozulması için iyi kalpli bir prensesin verdiği sözü tutması ve beni öpmesi gerekiyordu. Sizin nezaketiniz ve tuttuğunuz söz beni kurtardı." Göl kızı ve prens o gün anlamışlar ki nezaket ve verilen sözü tutmak en büyük sihirmiş. Çok geçmeden evlenmişler ve saraylarında ömür boyu mutlu yaşamışlar. Ve o günden sonra gölün kenarındaki tüm kurbağalar ay ışığı altında en güzel şarkılarını söylemişler. Şimdi onlar da, prenses de prens de saraylarında mışıl mışıl uyuyorlardır. Tıpkı senin birazdan uyuyacağın gibi. İyi geceler. Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzündeki ay dedenin tarladaki çiçeklerin üzerine gümüş bir yorgan serdiği, rüzgarın en tatlı ninnileri fısıldadığı zamanlarda, ormanın en yaşlı çınar ağacının dalında mışıl mışıl uyuyan bir arı kovanı varmış.
Bu kovanda bir sabah tatlı bir telaş yaşanıyormuş. O gün yeni minik arılar gözlerini dünyaya açacakmış. Kovandaki anne ve baba arılar sessizce ve mutlulukla yeni yavrularını bekliyormuş. Kovanın ortasındaki büyük salonda yeni doğan arılar usulca sıraya girmişler. Öğretmen arılar ellerindeki uzun listelerden nazikçe isimlerini okuyormuş. İsmi okunan minik arı öğretmeninin arkasındaki sıraya geçiyormuş. Öğretmen arılar bütün isimleri okumuş. Ama salonda iki minik arı kalmış. Biri meraklı gözlerle etrafa bakan Arı Maya, diğeri biraz daha uykulu görünen Willy. Öğretmenler listelerine tekrar tekrar bakmışlar. O sırada elinde bir kağıtla nazik arı süzülerek gelmiş. "Affedersiniz," diye fısıldamış. "Listemiz o kadar uzundu ki bu iki isim bir sonraki sayfada kalmış. Güçlü arı, bu iki tatlı arı da sizin sınıfınızda." Güçlü arı gülümseyerek kağıdı almış ve yumuşacık bir sesle "Maya, sen buraya gel lütfen. Willy, sen de. Şimdi hep birlikte kovanımızı tanımak için sessiz bir gezintiye çıkalım," demiş. Güçlü arının sınıfı onu minik kanatlarını usulca çırparak takip etmiş. Güçlü arı kovanın içindeki odacıkları göstermiş. "Bakın çocuklar," demiş fısıltıyla. "Burası polen havuzu. Tıpkı pamuk gibi yumuşacıktır ve mis gibi çiçek kokar. Dışarıdan gelen arılar topladıkları çiçek tozlarını buraya bırakır. Biz de birazdan gideceğimiz bal dünyasında bu polenlerden tatlı ballar yaparız." Polen havuzundan bal dünyasına doğru süzülürken Arı Maya yanındaki Willy'e yaklaşmış. "Merhaba," diye fısıldamış. "Benim adım Maya. Senin de Willy olduğunu duydum." Willy sakin bir arıymış. Sadece gülümseyerek "Merhaba" demiş. Maya devam etmiş. "Bu kovandaki ilk günümüz. Her yer çok ilginç. Ama ben en çok dışarıdaki dünyayı merak ediyorum. Şu eğitim bitince dışarıdaki çiçekleri görmeyi hayal ediyorum. Sen de hayal ediyor musun?" diye sormuş. Willy, "Dışarıyı mı?" demiş. "Ama bizim daha çok küçük olduğumuzu söylüyorlar. Ben şimdilik burada, bu ılık kovanda olmayı seviyorum." Bu sırada grup, ılık ve tatlı bal kokan bal dünyasına gelmiş. Güçlü arı anlatmaya devam etmiş. "Evet çocuklar, burası bal dünyası. Ballar burada yapılır ve sonra depo görevlisi arılar tarafından kış için saklanır. Şimdi size sessizce bal depolarını göstereceğim. Sonra da Bilge Kraliçe arımızı ziyaret edeceğiz ve o size nazik görevlerinizi söyleyecek." Arı Maya kovanı gezmeyi ilginç buluyormuş ama kalbi hep dışarıdaki çiçekler için atıyormuş. Kraliçe arının odasının önüne gelmişler. İçerideki grup çıkarken Arı Maya öğretmeni güçlü arının yanına uçmuş.
Güçlü arı diye fısıldamış. Biz ne zaman dışarı çıkacağız? Güçlü arı Maya'nın başını okşamış. Ah benim meraklı küçük Maya'm. Bu dönem benim sınıfımdaki herkes kovan içinde görev alacak. Bu da çok önemli bir iş. Sanırım dışarı çıkamayacaksınız diye yanıtlamış. Maya'nın gözleri dolmuş. Ama ben bütün ömrümü kovan içinde geçirmek istemiyorum. Sadece bir kez bile olsa dışarı çıkıp o çiçekleri koklamak istiyorum. Tam o sırada Kraliçe arının odasının kapısı açılmış. Kraliçe arı bilge ve sıcacık bir gülümsemeyle onları karşılamış. Merhaba çocuklar, demiş Kraliçe arının yumuşacık sesi. Güçlü arı, ne kadar da tatlı öğrencileriniz var. Bu dönem hepiniz polen havuzunda çalışacaksınız. Orası yumuşacık ve çok keyiflidir. Bütün arılar kraliçeyi selamlamış. Arı Maya cesaretini toplamış ve öne çıkmış. Sayın kraliçe arım, sizden bir ricam olabilir mi? Kraliçe arı gülümsemiş. Elbette minik arı. İsmin nedir diye sormuş. Maya, benim adım Maya. Bu da arkadaşım Willy diye cevap vermiş. Willy, kraliçe arının kendi ismini duymasına çok mutlu olmuş. Memnun oldum Maya ve Willy. Şimdi söyleyin bakalım dileğiniz nedir? Demiş kraliçe arı. Sayın kraliçe arımız, demiş Maya usulca. Biz Willy ile dışarıdaki dünyayı çok merak ediyoruz. Acaba polen toplayan ekipte çalışabilir miyiz? Ah sevgili Maya, demiş kraliçe. Görevleriniz siz doğmadan belirlenir. Polen havuzu sizin için en uygun yer. Ama kalbinin ne kadar çok dışarıyı istediğini görebiliyorum. Güçlü arı yarın bir günlüğüne sınıfını dışarı, ormanda sakin bir gezintiye çıkarabilir. Bütün sınıf yaşasın diye bağırmak yerine mutluluktan kanatlarını hızla çırparak sevinçli bir vızıltı çıkarmış. Ertesi sabah güneş yaprakların arasından süzülürken bütün grup kovanın çıkışında toplanmış. Güçlü arı, çocuklar demiş nazikçe. Dışarıda birbirimize yakın duralım, gruptan ayrılmayalım ve bu güzel günün tadını çıkaralım. Güçlü arı önde, minikler arkada, kovanlarından dışarı süzülmüşler. Kovanlarının bulunduğu yaşlı çınar ağacının etrafında dönmüşler. Ağacın yaprakları hışırdamış. Merhaba küçükler, güneşin tadını çıkarın, iyi eğlenceler. Yaşlı ağacın yanından ayrılıp ay ışığı gibi parlayan büyük bir gölün kenarına gelmişler.
Arı Maya, Willy'nin kulağına fısıldamış. "Willy, bak, suya bak. Yansımamızı görüyor musun? Sanki sudaki minik yıldızlar gibiyiz." Arılar o kadar mutluymuş ki hep bir ağızdan tatlı bir ninni gibi vızıldıyorlarmış. Güçlü arı eşliğinde mis gibi kokan bir çiçek bahçesine gitmişler. Güçlü arı onlara çiçeklerin tatlı suyunu nasıl içeceklerini göstermiş. Maya ve Willy pembe bir çiçeğe konmuş, sonra sarı bir çiçeğe uçmuşlar. Çiçekten çiçeğe konarken yaprakların arasından üzgün bir ses duymuşlar. "Aa, lütfen yardım edin, kıpırdayamıyorum." Maya ve Willy hemen sesin geldiği yöne uçmuşlar. "Buradayım, meşe ağacının yaprağında" demiş ses. Ağacın yaprağında kocaman, renkli bir kelebek duruyormuş. Kelebek biraz tombulmuş. "Merhaba" demiş Maya. "Ben Maya, bu da arkadaşım Willy. Size yardıma geldik." "Merhaba Maya ve Willy" demiş kelebek. "Benim adım da Tombul. Sanırım kanadım incindi, uçamıyorum." Maya ve Willy Tombul'un kanatlarına bakmışlar ama bir yara görememişler. "Kanatların sağlam görünüyor Tombul. Bir kaza mı geçirdin?" diye sormuş Willy. "Hayır," demiş Tombul mahcup bir şekilde. "En son bu meşe ağacının taze yapraklarından yedim. O kadar lezzetlilerdi ki. Sanırım biraz fazla kaçırdım. Sonra uykum geldi ve burada uyuyakalmışım. Şimdi de karnım o kadar dolu ki kanatlarım beni kaldırmıyor." Arı Maya kıkırdamış. "Şimdi anlaşıldı. O kadar tatlı bir rüya görmüşsün ki uyanmakta zorlanıyorsun" demiş. Tombul utancından biraz kızarmış. Arı Maya ve Willy Tombul'a nazikçe yardım etmişler. "Bir kanadından sen tut Willy, birinden de ben" demiş Maya. İkisi birlikte Tombul'un yavaşça uçmasına yardım ederek onu yuvasına götürmüşler. Güçlü arı, Maya ile Willy'nin bir kelebeğe yardım ettiğini görünce onlarla gurur duymuş. Akşam olup da kovanlarına döndüklerinde güçlü arı olanları kraliçe arıya anlatmış. Kraliçe arı sıcacık bir gülümsemeyle dinlemiş. "Arı, Maya ve Willy, sizi tebrik ederim" demiş. "Arkadaşınıza yardım etmeniz çok nazik bir davranış. Artık her gün uyku vaktinden önce bir saatliğine arkadaşınız Tombul'u ziyaret edebilirsiniz. Tabii kovandan çok uzaklaşmamak şartıyla." Arı Maya ve Willy, kraliçenin bu iznine o kadar mutlu olmuşlar ki. O günden sonra her akşamüstü Tombul'la buluşmuşlar. Çiçeklerin arasında sakince dolaşıp gün batımını izlemişler. Sonra tatlı bir yorgunlukla kovanlarına dönüp polen havuzundaki görevlerini yapmışlar. Ve akşam olup da Ay Dede gökyüzüne yükselince Maya da, Willy de, arkadaşları Tombul da kendi yumuşacık yataklarına kıvrılıp mışıl mışıl uykuya dalmışlar. Şimdi hepsi en tatlı rüyalarını görüyorlar. Tıpkı senin birazdan göreceğin gibi. İyi geceler.